Senden haber gelmeyince merak ettim.
Yurt dışına çıkmam için her şeyi ayarladınız mı?
O kolay, hazır. Sen neredesin söyle.
Gerek yok. Siz evrakları bir yere bırakın, ben oradan alırım.
Hayır, bizimkiler bırakacak seni. Git, sağ salim gittiğinden emin olmam lazım.
Oteldeyim.
Oda numarası?
Oda numarası iki bin üç yüz yedi.
Tamam, geliyorlar şimdi.
Sağ olun.
Sen de sağ ol.
Ne yapacağız?
Görüntüleri ondan alacağız. Bu kadar basit.
Nasıl?
Tamam, sen merak etme, hallederiz biz.
İyi. Gideyim fark etmeden şunlar.
Biri bitiyor, biri başlıyor.
Tamam, sakin ol ya, halledeceğiz. Sen bana Kerem konusunda yardım edeceksin. Ben sana Ayşegül konusunda yardım edeceğim. Olay bitecek.
Sen de hala pazarlık peşindesin be.
Ulan Nevra cadısı. Sana güven olur mu?
Yanlış odaya mı geldik acaba?
Doğru odaya geldiniz.
Buyurun.
Nevra Hanım, hemen gelmeniz lazım.
Ne oldu?
Görmeniz gereken bir şey var. Buyurun bu tarafta.
Lan ne yaptın? Yanına mı aldın? Ne yaptın ya?
Seri katil bir cinayet daha işledi sayın seyirciler. Tüm Türkiye'nin merakla takip ettiği cinayetler zincirine bu sefer de tefeci olduğu belirtilen Erol Susmaz eklendi.
Niye izlettin bunu bana?
Bu değil, şirketle ilgili. E, az sonra diye verdiler. Çıkar birazdan.
Alo. O istihbarattaki adamın telefonunu bulacaktınız bana. Ne oldu?
Buldum, gönderiyorum. Adı Mümtaz.
Tamam, sağ ol.
Ne oldu lan, seni oynatmıyorlar mı? Oynasın. Oğlum zar tutuyor, zar tutuyor lan. <laughs> Efendim?
Mümtaz Bey'le mi görüşüyorum?
Evet efendim, buyurun.
Ben Halil.
Oo Halilciğim. Nerelerdesin sen ya? Hayırdır, gökte ararken yerde bulduk seni.
İşbirliği yapabileceğimiz uygun bir zamanı bekliyordum. Geldi. Şimdi benim elimde sizin işinize yarayacak şeyler var. Sizin elinizde de benim işime yarayacak şeyler.
Heh, nasıl yapalım peki canım?
Bir saat sonra şu eski kibrit fabrikasında buluşalım mı? Olur mu?
E hadi buluşalım bakalım.
İşte, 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 işte. İşte.
Haberi izlemeyecek misiniz Nevra Hanım?
Telefonum çalıyor.
Ee, ben getireyim telefonu.
Gerek yok canım. Alo.
Halil kurtuldu. İstihbaratla buluşacakmış.
Ne? Nerede? Ne zaman?
Bir saat sonra kibrit fabrikasında.
Allah kahretsin.
Ne oldu, ne yaptın?
Yok, tuş takımı vardı, açamadım zaten, üstünde telefon çaldı ya, telefon çaldı ya.
Ne yapacağız?
Bilmiyorum, yürü hadi.
Ne oldu?
Olmadı. Olmadı. Söyle.
Bana bak, bir saat sonra kibrit fabrikasından Halil'i alacağız. Bizi bekliyor, tamam mı?
Halil mi? Bizi niye bekliyor, ne alaka?
Ne bileyim oğlum, herhalde birinden kazık yemiş ötecek. Sen Eda'yı al, biz arkadan geliyoruz.
Tamam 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 hemen çıkıyoruz, tamam.
Ne oldu, ne diyor?
Hemen çıkmamız lazım. Ayşegül sakin ol. Acil bir işim var, halledeceğim. Seni buradan kurtaracağım. Kurtulacaksın buradan. Hadi.
Görüşürüz.